तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं। तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं। तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं। सोच के तुमको लगता है दिल को अपनी नजर में लुटे जा रहे हैं। तुम पे हम तो।
Sakin ol Malişka, üzülmene gerek yok. Sana söylemiştim, izin ver. Lakshmi bir süre mutlu olsun. Çünkü ondan sonra hayatında sadece ama sadece gözyaşı olacak. Ve hayalin kesinlikle gerçekleşecek. Kaderine hiç kimse engel olamaz.
Ne oldu? Kötü bir dansçı mıyım?
Hayır.
O zaman neden üzgün görünüyorsun? Bir sorun mu var? Bir şey mi oldu?
Hayır. Üzgün değilim.
Seni tanıyorum Lakshmi. Kesin bir sorun var. Biri bir şey mi dedi? Hadi ne olduğunu anlat. Eğer anlatmazsan herkesin içinde bağıracağım bak.
Rishi, hiçbir şey olmadı. Sadece bütün gün çalıştığım için biraz yoruldum, o kadar.
İyi ama bunu söyleyebilirdin. Yorgun olduğun halde dans ediyorsun. Hadi gel oturalım.
Hayır. Dans etmek istiyorsun. Sorun değil.
Emin misin? Yorgunluğun?
Güldüğünü görünce kayboldu.
Peki. Benim gülmemin yorgunluğuna ilaç olabildiğinden haberim yoktu Lakshmi. Peki o zaman gülmeye devam edeyim. Bedava.
ख्वाब तो बस जरिया है तुमको पाने का, तेरी सांसों में बस के दिल तक आने का। ख्वाब तो बस जरिया है तुमको पाने का,
Affedersiniz Priyanka. Hadi siz de dans edin. Hadi hadi hey.
आने का। कैसा सफर है, कैसी नगर है, राहतों से दूर हुए जा रहे हैं। तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं।
Sorun nedir Lakshmi? Ben gülüyorum ama sen hala üzgün gibisin. Kesin bir şey var. Hadi ne olduğunu söyle.
Her şeyi Tanrı'ya bıraktım. Tanrı her şeyi yoluna koyar. O ne yaparsa doğru yapar. Kim bilir nasıl bir dert yaşayacağız.
Lakshmi'nin artık fazla zamanı kalmadı. Sadece birkaç günü ya da birkaç saati var.
Lakshmi, ne oldu?
Ah, harika.
İkiniz gerçekten de güzel dans ettiniz.
Tanrı seni korusun Lakshmi. Siz gerçekten birbiriniz için yaratılmışsınız. Üstelik sen sadece Rishi'yi değil, ailemizi de tamamlıyorsun kızım.
Virendra doğru söylüyor. İkiniz gerçekten birbiriniz için yaratılmışsınız. Tanrı'dan bu birlikteliğinizi sonsuza dek korumasını istiyorum. Hep mutlu olun. Yüzünüz hep gülsün. Bütün ailem ve ben size dua ediyoruz kızım.
<laughs> Bugün hayatımın en unutulmaz günüydü. Ömrümün sonuna kadar bugünü unutmayacağım. Bence hatıralar bize hayatta olduğumuzu fark ettirir. Hayatıma anlam kattığınız için hepinize teşekkür ederim. Ve hiç unutmayacağım anılar içinde Bay Oberoi bir iş gezisi için geldim ama burada bir aile buldum. Size minnettarım. Hepinize. Özellikle sana Lakshmi. Böyle bir saygı, misafirperverlik, bu kadar güzel yemekler ve böyle büyük bir sürpriz. Ailemi buraya çağırdınız. Yani evet, bir ailem var ama onlarla hiç bu kadar vakit geçirmemiştim. Benim için gerçekten büyük bir hediye. Size borçlanmış oldum. Nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey istesem?
Tabii isteyebilirsin. Söyle yeter. Ne istersin benden?
Dualarını.
Ah, her zaman mutlu ol. Hiçbir sorunun olmasın, dert çekme. Sen herkesin mutlu olması için çok şey yapıyorsun. Tanrı seni her zaman mutlu etsin. Tanrı seni korusun. Size hiç zarar gelmesin. Sen, senin eşin, bütün ailen. Umarım her gününüz böyle olur.
İkinizle konuşmam gerek. Gidelim. İzninizle. Birazdan döneriz.
Her şey için teşekkür ederim.
Ama lütfen bu kadar teşekkür etme. Bana kızım demiştin değil mi? İnsan hiç kızına teşekkür eder mi? Benim üzerimde hakkın var. Ve senin de dediğin gibi biz artık bir aileyiz.
Tabii. Mumbai'ye geldiğimde seninle mutlaka görüşeceğim.
Sadece görüşmek mi? Burada kalman lazım.
<laughs> Peki. Evet millet. Gitme zamanı.
Peki. Geldiğiniz için sağ olun Bayan Acmera. Hepinize teşekkür ederiz. Sizinle gerçek bir aile olmuş gibiyiz.
Aynen öyle. Ben iş yapmak için gelmiştim ama burada bir aile buldum. Aha, Bay Reeves, sizin işiniz bitti mi?
Elbette. Hepsi tamam.
Tamamdır. Gidelim.
Hayır. Yakında görüşürüz de.
<laughs> Peki.
İkiniz ne yapıyorsunuz?
Annem durumu öğrendi mi? Öğrendiyse ne yaparım ben?
Ne demek istediğini anlayamadım teyze.
Senden Malişka'ya yardım etmeni bekliyordum Sonal. Rishi'yi Lakshmi'den uzaklaştırıp ona yaklaştırmalıydın. Ama bugün olanlardan sonra herkes Lakshmi'nin iyi olduğunu düşünecek. Rishi ile daha yakın olacaklar. Zaten yeterince yakınlardı. Ama siz onların dansını seyirci gibi izlediniz.
İyi ama biz...
Ne diyorsun Malişka? Sen üstüne düşeni yapamadın. Ne yazık ki Sonal da öyle. Sonal, seninle ilgili umutlarım suya düştü. Haksız mıyım? Lütfen söyle bana.
Teyze, teyze, teyze lütfen, lütfen sakin ol. Kusura bakma lütfen. Ama bugün kızının neden bu kadar çabuk öfkelendiğini anladım. Çünkü sana çekmiş.
Sonal.
Lütfen teyze, bana biraz zaman ver. Daha yeni geldim. Böyle işler hiç aceleye gelmez. Ben zaten bir şeyler planladım.
Neler planladın Sonal?
Planım Malişka'nın Rishi ile hemen evlenmesiyle ilgili.
Ama ne yapmayı düşünüyorsun? Sen de Malişka gibi başarısız olma sakın.
Anne lütfen. O planlar başarısız değildi, tamam mı?
Öyle mi? Nasıldı peki?
Sen...
Yapmayın, sakin olun. Birbirinizle tartışmayın. Teyze, lütfen güvenini kaybetme, tamam mı? Biraz daha sabırlı olalım. Bu sefer kesinlikle başarılı olacağız, söz veriyorum. Tamam mı?
Hoşça kal Lakshmi. Seninle tanışmak güzeldi. Gerçekten çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Lakshmi, sana söylediklerime dikkat etmelisin. Hatta istersen ailenle konuşabilirim.
Hayır hayır. Buna gerek yok. Sebepsiz yere endişelenirler. Ben daha dikkatli olacağım.
Tamam. O zaman iyi şanslar.
Teşekkür ederim. Sen de kendine çok iyi bak.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.